Kimsenin görmediği şeyler vardır. Ama sen hissedersin. Her gün. Sessizce. Sanki göğsünde bir hayalet yaşıyormuş gibi. Adı olmayan, sadece anısı olan bir yük. Devam etmeye çalıştın. Kendine bunun saçmalık olduğunu, kafanın içinde uydurduğun bir şey olduğunu söyledin. Ama içimde, en derinlerde, o çocuk hala yaşıyor. Küçük, korkmuş, belki de asla gelmeyecek bir şeyi bekleyen. Bazı acılar bu kadar zaman geçtikten sonra bile hala canlı kalması garip, değil mi? Büyürsün, evini, şehrini, kıyafetlerini değiştirirsin. Ama seninle birlikte büyümeyen bir şey vardır. Orada sıkışıp kalmıştır. Hareketsiz. Kimsenin temizlemeye girmediği çocukluğun o köşesinde. Ve sen saklamayı öğrendin. Gülüşle, aceleyle, güçle. Ama her şey sessizleştiğinde, geceleri, duşta ya da o habersiz molada, o geri gelir. Aynı şekilde, aynı kokuyla, aynı sesle. İnsan ruhunun derinliklerini ortaya çıkaran usta Carl Jung, bilince getirilmeyen şeylerin kader olarak yeniden ortaya çıktığını söylerdi. Belki de bu yüzden aynı acıları farklı yüzlerle yaşamaya devam ediyorsunuz. Belki de bu şanssızlık değildir. Belki de sadece çocukluk sizi çağırıyordur. Çocukluk çağırır. Kelimelerle değil, tekrarlarla. Sizi endişelendiren ilişkilerde ortaya çıkar. Terk edilme korkusunda. Hiç kimseyi incitmemiş olsa bile güvenmekte zorlanmada. Çünkü küçükken, sevginin incitebileceğini öğrendin. Dikkatin bir bedeli olduğunu, ağlamanın yanlış olduğunu, hissetmenin fazla olduğunu, fazla yer kapladığını. Ve sonra kendini şekillendirdin. Başkalarını memnun eden, başkalarının ne istediğini tahmin eden, var olduğu için bile özür dileyen biri oldun. Ve bazen, bunun farkına bile varmıyorsun. Sadece o sıkıntıyı hissedersin, sanki sürekli bir şey borçluymuşsun gibi. Çocukluğun bu izleri eski fotoğraflarda görünmez. Onlar bugün yaşar. Biri seni eleştirdiğinde boğazında oluşan düğümde. Bir şey seni ifşa ettiğinde kaçma isteğinde. Aslında bedelsiz alman gereken şeyi hak etmek için gösterdiğin çabada, sevgi. Jung bunu biliyordu. Bu yaraların kendiliğinden iyileşmediğini biliyordu. Bunlar bilinçaltında saklanır ve görülmeyi bekler. Ve görülmediklerinde tekrar ederler. Ve işte, belki de sessizce sorduğunuz soru geliyor. Neden hep aynı yerde, aynı acıyla son buluyorum?
Belki de bir parçanız hala oradadır. Her şeyin başladığı yerde. Kendini çok küçük hissettiğin o anda sıkışıp kalmış. İstemek, hata yapmak, kendin olmak için. Zihin büyür, vücut büyür. Ama kalp aynı korkuları taşır. Artık giyilmeyen ama atamadığın bir çanta dolusu kıyafet taşıyan biri gibi. Sadece aşkı aramıyorsun. Onarılmayı arıyorsun. Başkalarında, eskiden almak istediğin şeyi arıyorsun. Onay, ilgi, kucak. Ama kimse zamanı geri veremez. Ve bu acıtır. Çünkü çocuklukta açılan bir boşluğu doldurmaya çalışmak, bir gölgeyi kucaklamaya çalışmak gibidir. Ne kadar peşinden koşarsan, o kadar dağılır. Jung buna içimizdeki yaralı çocuk diyordu. Bu drama değil. Abartı değil. Bu, canlı, atan bir parçadır, duyulmayı bekler. Ve siz onu görmezden geldiğinizde, bağırır. Anksiyete, suçluluk, yalnızlık aracılığıyla bağırır. Sanki şöyle der gibi. Hey, bana bak. Hala buradayım. Ve belki de şimdi, koşmayı bırakmanın zamanıdır. Ve ilk kez, dinlemenin. Dinlemek, hatırlamaktan farklıdır. Hatırlamak dışarıdan bakmaktır. Dinlemek yeniden hissetmektir. Artık eskiden kabul edemediğini kabul edecek yaşta olan birinin cesaretiyle. Ve dinlediğinizde, sadece acı gelmez. Bütün bunları uzun süre tek başına saklamış olmanın yalnızlığı da gelir. Sürekli kendini haklı çıkarma alışkanlığının nedenini anlamadan suçlandığından kaynaklandığını fark edersiniz. Rahatsız etmekten korktuğunuzun, ağlamanızın rahatsız edici olduğunu öğrendiğinizden kaynaklandığını fark edersiniz. Mükemmel olma ihtiyacınızın, sadece insan olduğunuz için reddedilme korkusundan doğduğunu fark edersiniz. Jung, bilinçaltının unutmadığını inanırdı. Saklar, korur ve tekrarlar. Ta ki geri dönmek için yeterince güçlenene kadar. Geri dönmek için yeniden acı çekmek için değil. Ama geride kalanları serbest bırakmak için. O çocuğa şunu söylemek için. Seni şimdi görüyorum. Artık yalnız değilsin. Çünkü yara izi o zaman oluşmaya başlar. Acı bir isim bulduğunda ve sessizlik nihayet bir cevap bulduğunda. Belki de bunu kendine ilk kez izin veriyorsun. Kaçmamak. Her şey yolundaymış gibi davranmamak. İçinde her şey parçalanırken dışarıda güçlü görünmeye çalışmamak. Sadece hissetmek.
Ve gerçek anlamda hissetmek. Saklamaktan yorulan birinin gerçekliğiyle. Garip, değil mi? Geriye bakmak, gelecekten duyulan herhangi bir korkudan daha ürkütücü olabilir. Ama geriye bakarak şimdiki zamanı anlarsın. Yeterli değilim hissinin size ait olmadığını fark edersiniz, size aşılanmıştır. Çok sert sözlerle. Çok büyük yokluklarla. Hiçbir çocuğun yerine getiremeyeceği beklentilerle. Size ait olanı, size verilenlerden ayırmaya başlarsınız. Ve bu sessiz ama çok büyük bir adımdır. Jung buna bireyselleşme diyordu. Kendine dönme süreci. Başka biri olmak için değil. Ama her zaman senin olanı geri kazanmak için, hayatta kalmak için saklamak zorunda kaldığın şeyi. Çünkü birçok çocuk bunu yapar, hayatta kalır. Ve şimdi, şimdi belki de yaşamak için zamanı gelmiştir. Ama gerçek anlamda yaşamak zor bir şey gerektirir. Dayanmak için yaptığın her şey için kendini affetmek. Kendini affetmek, unutmak değildir. Hiçbir şeyin acıtmadığını iddia etmekte değildir. Geriye bakıp şöyle demektir. Neden öyle yaptığını anlıyorum. Neden sessiz kaldığını, neden kaçtığını, neden saklandığını anlıyorum. Neden bu kadar azını kabul ettiğini, bunun hak ettiğin şey olduğunu düşündüğünü anlıyorum. Elindekilerle elinden geleni yaptın. Kimsenin görmediği korkularla. Kimsenin doldurmak istemediği boşluklarla. Kucaklamaların, dinlenilmenin, varlığın yokluğuyla. Ve tüm bunlar seni şekillendirdi. Ama artık seni şekillendirmeye devam etmesine gerek yok. Çünkü kendini affetmeye başladığında bir şey değişir. Kafanın içindeki ses daha az acımasız hale gelir. Daha sakin konuşmaya başlar. Daha çok bir arkadaş gibi, daha az bir yargıç gibi. Ve bu değişiklik, ne kadar küçük görünse de, yer açar. Daha önce sadece beklentilerin olduğu yeni bir alan. Bu alanda bir şey doğmaya başlar. Yavaşça, hala korku içindeymiş gibi. Ama doğar. Yeniden yazılma olasılığı. Yeniden yazmak, geçmişi silmek değildir. Üzerine yeni kelimelerle yazmaktır. Vicdanın, şefkatin, seçimin mürekkebiyle. Eski halinizden vazgeçmezsiniz. Ama aynı zamanda şimdi olmaya karar verdiğiniz kişi de olursunuz. Çok fazla hissederek öğrendiğiniz her şeyle. Çok fazla sessiz kalarak hayatta kaldığınız her şeyle. İşte bu noktada geçmiş artık her şeye hükmetmez. Hala var, evet.
Ama artık hikayenizin sahibi değildir. Hikayenizin bir parçası olur. Artık merkezi değildir. Ve bu olduğunda ilginç bir şey ortaya çıkar. Diğerlerine de daha hafif bakmaya başlarsınız. Birçok insanın kendi açık yaralarıyla yaşamaya çalıştığını fark edersiniz. O soğukluk, o uzaklık belki de sadece gizlenmiş korkudur. İçinizde bir alan yaratırsınız. Ve bu alan bir sığınak haline gelir. Sizin için. Ve bundan sonra hayatınıza girenler için. Jung, ruhun sahtekarlığı tahammül edemediğini söylerdi. Ve belki de bu yüzden şimdi tek istediğiniz, gerçek anlamda yaşamaktır. Maskeler olmadan. Sizi inciten şeyleri tekrarlamadan. Ve bunun için son bir adım var. Belki de en zor olanı, güvenmek. Her şeye rağmen güvenmek. Cam zeminde çıplak ayakla yürümek gibidir. Korkarak yürürsünüz. Yavaşça. Her adımı, yeni dikilmiş bir kalbi taşıyan biri gibi test edersiniz. Ama güvenmek, sizi inciten şeyi unutmak değildir. Bunun, yaşayabileceklerinizi sonsuza kadar belirlemesine izin vermemekle ilgilidir. Çünkü çocukluğunuzun izleri olsa da, içinizde hala inanan bir parça var. Karşılıksız sevgiye inanıyor. Korkusuzca var olmaya inanıyor. Yargılamadan dinlemeye inanıyor. Bu parça acıyı atlatmıştır. Ve şimdi hayatta kalmaktan daha fazlasını istiyor. Kendine izin vermek istiyor. Jung, yaralanmanın olduğu yerde iyileşme olasılığının da olduğunu söylerdi. Ama bu, çaba gerektirmeyen sihirli bir iyileşme değildir. Bu, başkalarıyla, gerçekle, kendinle karşılaşmaktan gelen iyileşmedir. Herkese güvenmen gerekmez. Sadece bunun mümkün olduğuna inanarak başlaman yeterlidir. Görülmenin mümkün olduğuna, yaraların olsa bile kabul edilmenin mümkün olduğuna, bazı parçaların eksik olsa bile sevilmenin mümkün olduğuna ve güvenmeye başladığında, içinde bir şey sakinleşir. Sanki ilk kez dinlenebiliyormuşsun gibi. Kendin olmaktan korkmadan dinlenebiliyormuşsun gibi. Dinlenmek basit gibi görünüyor ama tetikte büyümüş biri için bu neredeyse bir cesaret göstergesidir. Gardını indirme cesareti. Hiçbir şey kanıtlamadan var olma cesareti. Sana gelmesi gereken şeyin peşinden koşmama cesareti.
Ve belki de en çok duymaya ihtiyacın olan şey budur. Fazla hissetmenin yanlış bir şey olmadığı. Eski şeyler için hala acı çekmenin zayıflık olmadığı. Zihnin unutmaya çalıştığı şeyleri bedeninle hatırlamanın delilik olmadığı. Çocukluğun izleri her zaman kaybolmaz. Bazıları kalır. Ama görüldüklerinde acı vermezler. Kabul edildiklerinde kontrol etmezler. Sadece bundan ibaret olmadığını anladığında seni tanımlamazlar. Sen eksik olan şeyden daha fazlasısın. Hiç söylenmemiş sözlerden daha fazlasısın. Ağlamayı yutmayı öğreten sessizliklerden daha fazlasısın. Ve şimdi, belki de senin yolun geçmişi silmek değildir. Ama onunla birlikte yürümek, korkusuzca, utanmadan, acele etmeden. Çünkü Jung'un dediği gibi, ruhun yaşaması gereken şeyi, yaşamak için bir yol bulacaktır. Ve belki de, bu video sadece budur. Başlamak için bir yol. Bu video, genellikle sessiz kalan bir parçana hitap ettiyse, bir yorum bırakın. Sadece ben de öyle hissediyorum olsa bile. Bazen, yalnız olmadığımızı bilmek bile, acıyı hafifletmeye başlar. Bu izleri taşıyan birini tanıyorsanız, paylaşın. Bazen, bakım böyle başlar. Bir kelimeyle, bir videoyla, habersiz gelen bir dokunuşla. Ve bu alanın sizi kucakladığını hissediyorsanız, kanala abone olun. Burada kolay cevaplar vaat etmiyoruz. Ama nadir bulunan bir şey sunuyoruz. Acele etmeden hissedebileceğiniz bir yer. Korkmadan. Ve yavaş yavaş, daha hafif bir şekilde.